Merhaba, ben Meltem Ünal. Astrolog ve tarot okuyucusuyum. Ece Erken'in programına konuk oldum. Sizlere enerji çalışmalarım hakkında bilgi verdim. Herkese iyi seyirler dilerim.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü konuğumuz Meltem Hanım. Meltem Ünal, astrolog tarotçu. Hemen Meltem Hanımcığım soralım. Enerji nedir? Şu an bizde olmayan mı?
Enerji <laughs> yani evet, enerji aslına bakarsanız hepimizin çok kolay tanımlayabileceği bir şey.
<laughs> Olacak olan mı? Nedir?
Ama tabii ben bilimsel olarak anlatmak istemiyorum. Şimdi ben insanlara uygulama olarak anlatmak istiyorum ki onlar da anlasınlar. Evde hatta kendileri denerlerse de dileklerine, isteklerine, niyetlerine ulaştıklarında görecekler. Şöyle bir elimizi şöyle yapıyoruz ve birbirine 3 dakika ovuşturuyoruz. Yani biraz sabırlı olmak gerekiyor bunu yaparken. Ve yalnız olmanız gerekiyor. Yani sakin bir yerde. Böyle yaptıktan sonra şuraya, şu baş parmağınız, işaret parmağınızla şöyle bastırın ki çakranız açılsın. Enerji çakrası deniyor buna. Burayı açıyorsunuz. Bu da bir dakika yapmanız yeterli. Daha sonra yine bu tarafa eliniz bu şekilde ortasına şu şekilde yuvarlak çizerek biraz bastırarak buradaki çakrayı açıyoruz. Ve daha sonra şöyle yaptığımızda burada bir top oluşturuyoruz ya da balon, artık kim ne isterse oluşturabilir. Bu balonu oluşturduktan sonra iki el arasında bir uyuşukluk, bir frekans, bir enerji hissedeceğiz. Yani inanılmaz derecede buradan buraya bir akım olacak.
Hı hı.
Ve biz bunu hissedeceğiz. Daha sonra içine topun, belki sevgilisi gitti, sevgilim beni ara ama kısa kısa ev almak istiyorum, İşte arabam olsun, ne istiyorsanız onu yerleştiriyorsunuz ve daha sonra balonu üflüyorsunuz ve evrene gidiyor bu enerjiniz. Ve bunu kimse önüne geçemiyor. Yani bunu yapan insanların genelde dileği, 21 gün yapanlar bu işlemi 21 gün sonra dileğinin gerçekleştiğini görebilir. Ama gerçekten odaklanıp isteyenler, eğer bunu bir kez yapan bile yine dileğinin gerçekleştiğini ama uzun zamanda gerçekleştiğini. Şimdi bir ritüeli yaptığımızda 21-41 defa yaptığımızda daha çabuk olur. Ama bir kez yaptığında bir sene sonra olur gibi evrene, ama onu attığın zaman evren ona cevap veriyor mutlaka.
Hı.
Peki Meltem Hanım, böyle günlük hayatımızda negatif enerjiler oluyor.
Evet.
Bunlar hayatımızı nasıl etkiliyor?
Ya negatif enerjiler aslına bakarsanız hepimizin hayatında var. Çünkü biz kalabalık bir şehirde yaşıyoruz. Eskiden tabii ki ne vardı? Ağaç vardı, ev vardı. Çok fazla negatif enerjiyi getirecek bir obje yoktu. Her şeyin bir kimyasal enerjisi, fiziksel enerjisi var. Bunu zaten zamanında Einstein, Tesla da enerji kuramında söylemiştir.
Bu nedenle pozitif enerjiye çevirmemiz için kurşun dökmemiz gerekiyor. Özellikle yani eski usul, evet.
Bu eski usul tipi kuruş. Ha böyle aa.
<laughs> Aynen öyle. Eski usul kurşun dökmek çok işe yarıyor. Bilimsel olarak da çok işe yarıyor. Onun dışında defne yaprağı yakabiliriz. Tarçın, ben yine bolluk bereket için kahve ve Türk kahvesi olabilir, yakabiliriz.
Kahve.
Evimizde bir takım otları yakarak frekansını güçlendirmemiz gerekiyor. Ve sirkeli su vazgeçilmezim benim zaten.
O zaman negatif enerjiyi pozitife bu şekilde dönüştürebiliyoruz.
Tabii tabii evde kendileri de herkes yapabilir. Sirkeli suyla evimizi temizlemek, kendimiz yıkanmak, arınmamıza, şifalanmamıza yol açabilir.
Giden sevgilileri geri getirme enerji çalışmanız varmış. Bunu kısaca anlatır mısınız bize?
Evet, şimdi yine enerji çalışması olduğu için kişiler genelde ağlıyorlar gittikten sonra sevgilileri ve negatife düşüyorlar. Negatif bir insanın da kimse enerjisini istemez. O kapandıkları için, içe kapanma ve negatif enerjileri yüzünden o insanlara, o kişilere giden sevgililerde enerjisi negatif gidiyor. Ben onun yanına gidersem daralacağım, bunalacağım diye düşünüyor erkekler, özellikle o yapıyor bunu kadınlara.
Hı hı.
Ve o enerjiden dolayı da o insan ona gitmek istemiyor kesinlikle. Biz bu enerjiyi pozitife dönüştürmemiz gerekiyor. Öncelikle tabii ki konuşuyorum. O insanın frekansını güçlendirmek için, pozitif enerji sağlamak için onunla birlikte bir terapi de aslına bakarsanız, çünkü danışanlarımla ben bir yola çıkınca elini tutuyorum ve bırakmıyorum gelene kadar sevgilileri. Hani bazı insanlar var, engelliyorlarmış işte işlem yaptıktan sonra, öyle bir şey söz konusu değil. Herkese kardeş ve arkadaş, hatta sırdaş oluyoruz. Defne yaprakları kullanıyorum, esmalar kullanıyorum. Bir takım otları bir araya getiriyorum ve o otların frekansı enerjisiyle birlikte kendileri yakıyorlar. Top gibi. O yaktıklarında, külleri havaya attıklarında giden sevgiliye ulaşıyor enerji çalışmamız. Bu şekilde.
Peki aynı zamanda tarotla bakıyorsunuz.
Evet.
Astrolojik öngörülere göre en şanslı burçlar hangileri?
Evet, aslına bakarsanız bu yılın en şanslı burcu İkizler ve Yengeç. Ama İkizler ilk 6 ay şanslı olacak. Daha sonra Yengeç burcuna geçiyor Jüpiter. Jüpiter gezegeni şans gezegeni olduğu için bizler her zaman için bütün astrologlar Jüpiter hangi şeydeyse, gezegendeyse o burcun insanları şanslı. Ama kimisi aşkta şanslı olur, kimisi işte şanslı olur. Bunu tamamen haritanı değiştirmek sana bağlı. Sen neyi iyileştirmek istiyorsan o yönde hareket etmen, aktif olman gerekiyor.
Şu an gökyüzünde bizi etkileyen şanssız bir durum var mı?
Şanssız bir durum, evet. Mars Aslan Burcu'na geçecek 18 Nisan'da.
Hı hı.
Şu anda bütün dünyayı etkileyecek bu. Çünkü Trump Aslan Burcu olduğu için, Mars onun gezegeninde olduğu için ciddi anlamda savaşçıl bir olay bizleri bekliyor.
Olabilir diyorsun.
Evet, dünyada zaten savaş Orta Doğu'da devam ediyor ama ne yazık ki keşke olmasa.
Evet.
Dediğim gibi bizi şu anda etkileyecek olan Mars'ın Aslan Burcu etkisi ama Nisan ayı güzel bir ay Türkiye için ve bütün burçlar için. Çünkü 13 Nisan'da Merkür Retrosu bitti. 1 Mayıs'ta yani aslında bakarsanız 29 Nisan'da da Venüs Retrosu bitecek. Venüs Koç'a geçince hepimiz kendimizi şanslı hissedeceğiz. Yani nerede bir olumsuzluk varsa kendimizi o yönde geliştirip ben şunu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım diye bir koçun böyle bir enerjisi vardır, aktiftir koç.
Hı.
Onun liderliğiyle birlikte hareket edeceğiz.
Peki en çok aldatan burçlar ve en sadakatli burçlar neler?
Evet, en çok aldatanlar. Aslına bakarsanız şunu söyleyebilirim, balık burcu diyebilirim.
Aldatan arasında.
Evet, çünkü dengesizdir, gitgelleri çok vardır,
Duygusal bir yapısı var değil mi?
toksik bir şeydir, insandır balıklar genelde.
Hı.
Kadınları demiyorum, özellikle erkeklere. Yay burcu çok gezer, seyahat eder. O yüzden o da aldatmaya çok açıktır. İkizler burcu çok konuşkandır, flörtözdür. Yani çok sevdiğinde tabii ki aldatmaz ama flörtöz olduğu için her yerden bir mavi boncuk dağıtabilir. Ve onun dışında
Sadakatliler hangileri?
sadakatliler, şunu söyleyebilirim ki boğa, başak, oğlak, toprak ve garanti birini hani birlikte olunca devam eder. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl artık o garantiyi almıştır çünkü onu öyle düşünür. Gerçekten bunlar çok sadakat. Hatta akrep burcu takıntılıdır. Bir kişiye takar kafayı, sadakatli olur mecburen.
Doğru.
Yani hani takıntılı olduğu için o da sadakatlidir.
Peki kısmet açmak mümkün mü?
Evet, tabii ki kısmet açmak da mümkün. Çünkü ritüellerle, dediğim gibi enerji çalışmalarıyla kapalı olan blokajları açtığınızda etrafa da neşe saçıyorsunuz ve gülümseyen, neşe saçan bir insanın kısmeti de açılıyor dolayısıyla.
Peki bir sorun yaşadığımızda ne yapmalıyız? Yani intikam mı almalıyız? Yoksa böyle özellikle aşkta terk edilen narsist bir kişiyle berabersek ne yapalım?
Ya ben şöyle düşünüyorum, Allah'a havale etmemiz gerekiyor. İntikam alma duygusu doğru bir duygu değil. Hepimiz için geçerli. Negatif bir enerji. Negatif enerjiyi kendin getiriyorsun. Beddua ederek, intikam almaya çalışarak, o konuda enerji harcayarak ya da kıskandırmaya çalışarak gibi enerjiler, kötü enerjiler. Ama Allah'a havale ederken de şöyle bir şey olacak. Yoluna devam edeceksin. Yani bir başka arkadaşına onu kötülemeyeceksin. Onun hakkında konuşmayacaksın. Çünkü sen onu enerjisini güçlendiriyorsun.
Ve farkında olmadan o kötülük yapmaya, başka insanlara kötülük yapmaya devam ediyor. Ama işini Allah'a bıraktığında sen bir ah ediyorsun ve sonuçta bir canın yanıyor. Mazlumun ahı çıkar derler ya, ona benzer bir olay.
Evet.
Rabbim onun zamanı gelince sana da gösteriyor. Böyle gözünün önünde görüyorsun o olayı ama yeter ki Allah'a havale et.
Peki, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ve Meltem Hanım'ı da uğurluyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.